Akvaryum kanalından herkese iyi günler. İyi hafta sonları. Şöyle göstereyim, balıklarımızın son durum videosunu çekeyim dedim size. Şöyle göreyim, göstereyim. Şöyle bir toz katmanı oluştu gördüğünüz gibi. Haşlanmış bezelye uyguladım balıklarımıza. Şöyle göstereyim. Haşlanmış bezelyeyi yaklaşık bir 10-15 dakika cezvede kaynattım. Ondan sonra bezelyenin kabuklarını soyarak ezdim küçük bir tabağın içinde. Şöyle göstereyim. Tekrar az bir miktar daha vereceğim. Şöyle göstereyim size. Gerçekten severek yiyorlar. Bayağı da ezdim, yumuşattım onu. 15 dakika cezvede kaynatıyoruz bezelyeyi. Ondan sonra kabuklarını soyarak ufak bir tabağın içinde şu şekilde göstereyim. Ezerek verdim. Normal rutin yemlemelerini sabah yapmıştım erkenden. Pul yemlerini verdim. Dediğim gibi bu bezelyenin faydalarını size söyleyeyim. Balıklarda herhangi bir kabızlık durumu olduğu zaman faydası dokunuyor. Dışkılarını rahat çıkartabiliyorlar. Sindirim sistemlerini çok iyi çalıştırıyor. Haftada bir veriyorum bunu. Arada bir de haşlanmış ıspanak veriyorum. Onun da faydası var. Bakalım şöyle, gerçekten severek yediler. Haftada bir bezelye ya da ıspanak haşlanmış sebze türü. Sabahları, sabah akşam kendi cips yemleri var. Onu veriyorum. Dediğim gibi hafta sonları da yumurta sarısı veriyorum. Bayağı da bir faydası var. Yavrularda bayağı bir büyüme oluştu. Bayağı da yavrularımız oluştu. Dediğim gibi bayağı faydalı bir besin organı. Bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Hatta birkaç tane balığımda kabızlık sorunu vardı. Onu bu şekilde çözdüm. Dışkılarını atamıyorlardı. Bu bezelye sayesinde dışkılarını attılar. Evet. Süpürdüler.
Evet, gerçekten severek de yediler yani. Yemeyecekleri şey yok. Hepsini yiyorlar. Şurada az bir miktar kaldı. Onu da vereyim. Evet. Bitkisel ağırlıklı bir yem oluşturduk bezelye. Bunu severek yiyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar, balıklarımızın formları yerinde güzel. Evet. Renkler çok hoş. Harika renkler var. Suyumuz birazcık bulanıyor ama herhangi bir sakıncası yok bezelyenin. Suya herhangi bir etken bırakmıyor. Dip çekimi de yaparız onlara bugün yarın. Bugün yaparız büyük bir ihtimal. Şöyle göstereyim. Burada da yavrularımız büyüyor. Onların da yemlerini vermiştim, yemişler. Onların da yavruluğunu bugün temizlerim. Şöyle göstereyim. Şöyle yüz kısmından çekeyim. Evet. Az bir şey kalmış. Evet, onu da bitirecekler eminim. Dediğim gibi arkadaşlar, bayağı bir topluluk var. Bayağı güzel. Evet, şurada da bir tane arkada dişimiz var. Beli kamburlaşmış. Herhangi bir hastalıktan kaynaklanmıyor. Onu tam gösteremiyorum size, görmüyorum. Sadece fazla doğum yapmaktan kaynaklanıyor. Zannedersem 6. doğumunu yaptı galiba o hayvan. Balığımız, dişi balığımız. Dediğim gibi olay böyle. Bir tane dişimiz var. Karnı dolu. Yavaş yavaş karnını dolduruyor. Tabi bu arada arada bir de canlı yem veriyorum bunlara. Su perisi. Bunun da bayağı proteinsel faydası var. Protein açısından. Üremelerini tetikliyor. Evet, severek yiyorlar yani. Herhangi bir sorun yok şu anda. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma beğenip abone olursanız çok sevinirim. Beğen butonuna basarsanız sevinirim. Yeni yeni abonelerimiz oluşuyor. Takipçi arkadaşlarımız geliyor. Onlara da ayrı ayrı canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu arada yarın Kurban Bayramı. Hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı hobiler diliyorum. Hayırlı tatiller diliyorum.